Oldum sizin yazdığınız şeyleri. Vallahi dedim helal olsun yani. Teşekkürler hediyeler için. Ne yapayım istiyorsunuz? Gidip serumlu fotoğraf mı atayım istiyorsunuz? Ne yapayım istiyorsunuz? Kendime zarar mı vereyim istiyorsunuz yani? Bu mu istediğiniz şey? Ne yapacağım? Ne yaparım? Yani kendime zarar versem bana burada iyi yorum mu yazacaksınız? İyi bir şeyler mi söyleyeceksiniz? Bu Deniz veya cellat olayı değil. Yani ben cellatım dediğim zaman farklı bir insan, denizim dediğim zaman farklı bir insan olmuyor. Yani bu kadar basit yani. Serum diyor hala diyor. Oğlum bu, bu yani bu. Anlamıyor musun sen? Allah'ım sana, Allah'ım bana sabır versin, sana da azıcık akıl versin. Yani ee, şöyle söyleyeyim. Ee, az çok herkes her şeyin farkına varmaya başladığı zaman ben o zaman susup kalacağım. Ben o öyle söyleyeyim yani. Yan grup derken kime dedin? Yan grup derken Ö D C F C'nin yan grubu olarak Team Sus dedim. Team Sus zaten Ö D C F C hepsi yani. Kimse buna da alınmadı. Sadece ama sadece ikinizin yanında olduğumuzu bil. Bizim için sadece siz ikiniz varsınız. Diğerleri umurumuzda değil. Mutlu olun yeter. Teşekkür ederim. Ne diyeyim yani. Yani gerçek hayatımı bu kadar mahvedip mahvedip kalkıp hiçbir şey demedikten sonra e, hala e, benim kendime yani hiç demiyor musun? Bu çocuk kendine yediremiyor yaptığım bazı şeyleri. Yarın öbür gün kalkıp gemileri yakarsa neler neler konuşur. Hiç bunu hiç bunu düşünmüyorsunuz. Hala Twitter'dan bana e, üç beş tane düşmanımın yolladığı fotoğraflarla şantaj yapmaya kalkıyorsunuz yani. Bu neyin özgüvenidir? Başınızda kimse olmadığı içindir herhalde diyorsunuz. Başınızda biri olmasını e, şu an neredeyse istemiyorsunuz gibi yani zaten. Ne yapayım? Ne yapmamı bekliyorsunuz? Kendi kendimi bir yere, bir yere başa koyamam yani.